Herkese selamlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle hassasiyet hakkında konular konuşacağız. Mesela nasıl uzağa iyi sprey atılır? Onlardan bahsedeceğim biraz. Mesela nasıl adam böyle fight'ın ortasındayken neler yapmamız gerekiyor? Kısaca sizle hani elimden geldiği kadar yardımcı olacağım. Yeni bir kanalız. Yeni başlıyoruz YouTube'a. Lütfen kanalı takip ederseniz, like atarsanız videoya çok sevinirim. Ufaktan anlatımıma geçeyim size. Şimdi arkadaşlar, benim anlatacağım konu jiroskop kullananlar için, yani jiroskop kullananlar için mesela ben jiroskop oyuncusuyum. 3 parmak jiroskop oynuyorum. Cihazım 8 Plus. 8 Plus'tan oynuyorum. Böyle eklenti almayacağım. Çünkü eklenti almamamın nedeni eklentisiz oynamaya çalışın arkadaşlar. Eklentisiz sprey atmaya çalışın. Mesela eklenti hiç yok şu an, görüyorsunuz. Eklenti olmadan sprey niye atmanızı istiyorum? Çünkü mesela atladığınız bir kalabalık yere, ne bileyim Erangel'da atladığınız Georgopol'a eklenti yok sizde. Adam aşağı yukarı 75 metre uzakta.
Enemy spotted. For real this time.
Bir sıkmaya bir dakika. Mesela adam 90 metre 100 metre ileride. Diğer konteynerlerde mesela. Siz ilk bulduğunuz silahla sprey atacaksınız adama. Değil mi? İlk eklenti olmadığı için adama ister istemez mermiler attığınız mermiler dağılacak. Onun için diyorum yani. Boş silahtayken, boş eklenti olmayan silahta ne kadar iyi sprey atarsan eklenti olduğunda o kadar daha iyi sprey atarsınız. Yani boş silahta her zaman uzak mesafeye sprey atmayı deneyin. Bu sizin için bir avantaj olur. Öyle söyleyeyim. Mesela burası 90 metre diyor.
Böyle sprey atarsınız 6x'te. Gördüğünüz gibi mermi çok fazla dağılmıyor. Eklenti olmadan. Bir konu daha var. Ayaktayken adam mesela atıyorum 80-90 metrede ayaktayken kesinlikle sprey atmayın. Mesela şöyle böyle sprey atmayın adama. Böyle sprey atmayın. Bakın mermiler nasıl dağılıyor, görüyorsunuz değil mi? Ama ben de jiroskop olduğu için ben telefonu bayağı yatırıyorum. Şu an dağılmadı fazla ama genellikle sprey atarken arkadaşlar çökün ya da yere yatarak sprey atın. Çökmeniz sizin için daha avantajlı. Mermi çünkü dağılma oranı daha az olacak. Adama mermilerin isabet oranı daha fazla olacak. Bunu da kısadan söyleyeyim. Video sonuna doğru sizlere hassasiyet ayarlarımı göstereceğim. Hızlı bir şekilde. Oradan alıp videoyu duraklatarak, videoyu ya da durdurarak oradan size, ya bu benim hassasiyet ayarım ama siz kendinizi buna göre ayarlayabilirsiniz mesela. Ben bu hassasiyete bayağıdır oynadığım için bayağıdır alışkınım. Size tavsiyem, benim hassasiyetlerimle alacaksanız mesela azdan çoğa doğru giderek ayarlayın. Mesela şimdi fight'ın ortasındasınız. Videoyu da uzun tutmak istemiyorum. Fight'ın ortasındasınız, tamam mı? Bak şunu adam düşünün, tamam mı? Bak hareket eden cismi adam düşünün. Şunu adam düşünün. Siz buradasınız. Böyle geliyor adam. Adam geliyor. Çıktınız, vurdunuz. Piklemeniz hızlı olması lazım. Piklemeniz bayağı hızlı olması lazım. Çünkü niye? Adam zaten sizin orada olduğunuzu biliyor. Adama böyle çıkarsanız adam sizi böyle vurur. Onun pikleme bu işe yarıyor. Pikleme böyle vuruyor. Adamı daha rahat, daha hızlı bir şekilde adam size eğimini koymadan siz adamı daha rahat bir şekilde öldürürsünüz. Şimdi gelelim spreye mesela. Şu an eklentiler full. Ben açılı kullanıyorum. Açılıyı daha çok seviyorum. Dikey bir güncelleme sonrası dikeyin şeyi kötülendi yani. Dikey kötü oldu artık. Dikey fazla tercih etmiyorum. Çökerek sprey atmayı deneyin her zaman. Sizin için daha avantajlı olur. Eklenti varken böyle gidiyor mermiler. Görüyorsunuz değil mi? Hep aynı yere gidiyor mermiler. Bir de bunu yatarak deneyin. Bakın nasıl. Mermiyi görüyor musunuz? Böyle çizgi gibi gidiyor.
Bakın eğer jiroskop oynamak istiyorsanız, jiroskopa geçmeyi düşünüyorsanız ciddi anlamda söylüyorum. Buraya gelin. Şunu görüyorsunuz değil mi? Şunu. Bunda telefonu aşağı yukarı kaydırarak bunu takip etmeye çalışın ortayı. Bu biraz hızlanmış. Önceden bu kadar hızlı değildi. Şu an ben bile yetişemiyorum. Bunu niye yapın? 5 dakikanızı ayırın. Bunu niye yapın biliyor musunuz? Jiroskop oynuyorsunuz, oynayacaksınız ya da oynuyorsunuz ya, eğiminizi daha iyi hedefe almak için. Mesela adam, burada adam var mesela. Adama böyle gidiyorsunuz, adam size ateş etti. Döndünüz, vurdunuz adamı. Bak şöyle yapabilirsiniz. Mesela adam uzakta. Bakın şöyle yattı. Direkt adama eğim alabilirsiniz. Şu an o adam normalde düşmüştü. Mesela şunu adam sayın, tamam mı? Koşuyorsunuz, adam orada. Piklediniz, ateş ettiniz. Bu kadar. Yani biraz da sizin reflekslerinize bağlı bir şey. Jiroskop, öyle söyleyeyim. Mesela şurası kaç metre? 386 metre. Yatarak sprey attığınızda mermileri izleyin. Mermiler sadece aynı yere gidiyor. Sabit gidiyor. Yani 400-500 metreye kadar çok rahat yatarak sprey atabilirsiniz. Vereceğim ayarlarla. Videoyu uzun tutmak istemiyorum. Başka ekstra söyleyeceğim bir şey yok. Bir de olduğunca oyun içindeyken, bir çatışma ortasındayken sabit durmayın. Sürekli hareket edin. Sürekli. Sürekli hareket edin. Hareket etmeniz mermilerden kaçmanıza yani şey olacak. Mermiler size gelme olasılığı azalacak. Sürekli böyle hareket edin. Çatışmanın ortasındayken. Size söyleyeceklerim bu kadar. Hassasiyetimi göstereyim size hızlıca. Neredeydi? Kamera hassasiyetim bu. Ateş etme bu animasyonu. Ben de İngilizce yazıyor her şey. Jiroskop hassasiyetim de bu. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepiniz cansınız. Lütfen büyümemizi istiyorsanız videoya bir like atıp kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.